Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Orada bir şeyler var. Yoksa bu karım yine de böyle bir şeyler mi yaptık yine? Allah Allah. Kılıç ne? Neyse. Ahmet abi. Buyur evladım. Niye herkes böyle toplandı? Evladım bak. Evladım işte böyle. Hmm, o zaman bunu bulacağız. Anladım. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah sandıkta değil mi? Evet evladım. Elmas kılıçla başlayayım. Kaç sorularında yaptıydın? Üç sorularında evladım. Hmm. Gece üç saatlerinde neredeydin? Abi ben öldürmem ki. Gece üç saatlerinde neredeydin? Evimdeydim, kahve içiyordum. Eşimle güzel güzel sohbet ediyorduk. Hmm. Peki eşini sen gördün mü? Nerede? Oğlum evindeymiş ya. Ee, gördük, çay kahve içtik, televizyona baktık. PlayStation bile oynadık ya. Ama senin televizyonu zaten öldürdü. Hmm. Gece üçte camdan birini gördün mü ormanda? Ya abi görmedim. Tamam, senden şüpheleniyorum. Ahmet abi zaten yapmaz. Robot adam. Robot adam ben, ne oldu? Bana niye geldin? Robot adam. Gece üç saatlerinde neredeydin? Gece üç saatlerinde bir arkadaşımla kahve içiyordum. Tüt tüt. Peki o arkadaşın kim? Benim arkadaşım şey ne? Benim arkadaşım evet. E ee, tamam ben yaptım. Ne? Sen mi yaptın? Nasıl yaparsın bunu robot adam? Ba ba ah git. Allah seni Allah kahretsin arkadaşlar. Bu yapmış bu. Sen mafya babası. Gece üç saatlerinde neredeydin? Gece üç saatlerinde takılıyordum sana ne? Bak benim adam gibi konuş. Allah Allah, benim artistim böyle ne olacak? Gece üç saatlerinde bir polis öldürdüydüm. Ne? Bir de açık açık söylüyor ya. Yanında robot adam var. Hoppa. Ersin yapmamış olabilir. Ondan sonra Mert'in kası. Ya. Efendim. Gece üç saatlerinde neredeydin? Ay Mert de evde oturuyorduk. Aynen birader, ne oldu? Ya bu polis var diye o ölmüş. Ne? Ahmet abinin yanında çalışan mı? Aynen. Vallahi mi birader? Aynen de.
Şüphelenme yani, biz böyle bir şey yapmayız. Anladım anladım. Neyse. Allah. Kayınpederleri. Sen ne yapıyorsun? Vallahi biz de işte oturuyorduk evimizde, lükslü evimizde. Evde şöyle bekleriz dedim, gelmedin. Vallahi oraya gelsem ben satın alırım. Ne diyorsun oğlum vallahi? Vallahi alırım. Domuzuma hemen gel. Tamam mı? Sen de yapmamış olabilirsin. Can da yapmamış olabilir. Of. Ha ha ha. Bilmiyor keriz, şimdi Can'a soruyor. Ben yaptım aslında. Ha ha ha. Hmm, öyle mi Can? Evet birader, ben yapmam yani. O mapı babası yapmıştır. Neyse ben bir yorumlara bakayım bir dakika arkadaşlar. Diyorlar ki Mert'in kayınpederi yaptı. Ne? Herkes böyle yazıyor. Hayır. Hı, sen yapmışsın işte. Düş. Budur ve Allah bize düşüyor. Neyse arkadaşlar, bu dördü masum. Bugün de videomuz bu kadardı. Gerçekten akşam da oldu. Çok zorlandı. Polisi bul, öldürenleri bulduk. Üç kişilermiş. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.